Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Takvimlerimiz 4 Ekim Pazar gününü gösterirken ayın Boğa burcunda hareketiyle güne uyandık. Zihnimiz yakın çevremizden alacağımız haberlerle biraz karmaşık ve dağınık. Anksiyete ve içsel telaşımızın bize gün boyu alt banttan kalp çarpıntısı yaşatması muhtemel. Zihnimizin bize oynadığı bu oyunun tamamen dürtüsel bir enerjiden kaynaklandığını göz ardı etmeden gün içinde yaşayacağımız içsel sıkıntının suya aktarılması, suya anlatılması bir nebze olsun ruhumuzu bu enerjinin geçişine kadar rahatlatacaktır. Yine fırsat bulabilirsek dua ve meditasyon içsel huzuru yakalamamıza yardımcı olacaktır. Gün içinde sıklıkla otorite figürlerinin değişim haberlerini duyacağımız enerjiler yoğun bir gündeyiz. Çevremizdeki pozisyon değişiklikleri fazlasıyla gündemimize yer alacaktır. Bu değişimlerde kendimizle ilgili beklentilerimizi dile getirmekte zorlanıp kelimelerin boğazımıza dizilmesi akşamüstü saatlerinde yaşayacağımız boğaz ağrısının sebebi olacaktır. Beklentilerimizi aktarmak elbette çok önemli. Ancak dönüşüm ve değişimin desteklendiği enerjiler yoğun bugün değil, başka bir zaman. Kendi hak ettiğimizi düşündüğümüz beklentilerimizle ilgili aktarımlar için birkaç gün daha sabretmeliyiz. Bu durum kelamımızı doğru aktarmamız için yardımcı olacaktır. Aksi takdirde kıskançlıkla hareket ettiğimiz düşünülür ve yanlış anlaşılırız. Akşam saatlerinde bugün yaşadıklarımızın muhakemesini yapmadan cadde veya sahilde vitrinlere bakarak bir yürüyüş yapmak bize iyi gelecektir ve motivasyonumuzun yükselmesini sağlayacaktır. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.